Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra bir büyük videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşımla yaptığım Hello Kitty surprise'ları açacağız. Öncelikle bu Hello Kitty Surprise Christmas'a özel çıkardığı hediye. Bu da normal olanından. Hadi başlayalım. İlk olanının şurada bir tane kesme yeri var. Şöyle kesiyorum. Okey. Şuradan da keseyim. Kestim. Evet, karakterimiz göründü. Ben size sonra göstereceğim en sonda. Tamam, şöyle çıkartalım. Ne kazı kazan çıktı. Bunu kazıyacağız. Bakalım. Bir tane de. Evet, Hello Kitty Christmas, Noel Baba Pompon ve Öcü Pompon çıkacakmış. Tamam, şimdi bir dakika. Okey, cüzdanım kalmış. Bakalım bakalım. Evet, burada paramız var. Hadi kazıyalım. Bakalım. Kazıyalım şöyle. Önce siz okuyun. Kazandık arkadaşlar. Herhalde tekrar alabileceğiz. Evet, ben size göstereyim hemen. Ama acayip tatlı Noel Baba pompon çıktı. Şöyle. Çok tatlı bir karakter bana göre Noel Baba. Tamam, işaretleyelim. Kırmızı kalem. Noel Baba pompon. İşaretleyelim. Şöyle Noel Baba pomponumuzu koyalım buraya. Şimdi bu Christmas özel olandı. Ve şimdi normal olanı açacağız. Normal olanı açalım. Şöyle ucundan keselim. Kestik. Şimdi evet. Bunu biraz küçük yapmışlar. Karakterimiz gözüktü. Size göstermiyorum. Evet. Burada yine bir tane ne çıktığıyla ilgili. Ve tekrar bir tane kazı kazan var. Önce kazı kazanını kazıyorum. Kazıyorum. Evet. Kaybettik. Şansımız böyleymiş. Kaybettiniz. Şöyle. Tamam, şimdi ne çıkacak? Çıkabilirmiş. Hello Kitty Surprise. Pompon havuç çıkabilirmiş. Ördek Canavar çıkabilirmiş. Deniz kızı Hello Kitty ve Ender çıkabilirmiş. Arkadaşlarım. Bakalım ne çıkmış. Okey. İlk çıkanımız Noel Baba'ydı. Noel Pompon. Öcü Pompon da çıkarmak istiyorum ben. İşte gelirsek. Karakterimiz Havuç Pompon. Çok tatlı bir karakter. Elinde havuç tuttuğu için herhalde pompon, havuç pompon demişler. Çok tatlı karakterler çıktı.
Bir daha yapabilirim. Eğer siz de böyle oyuncak açma videoları istiyorsanız, böyle tatlış mı tatlış şeyler açmamızı istiyorsanız abone olun ve like atın. Çünkü abone hedefimiz yani olabilirsek 100 abone olamazsak da benim için bir sorun yok. İyi karıştırdım. Görüşmek üzere. Bay bay.